Kocaeli Barosu, düzenlenen yemin töreninde 7 yeni avukatı daha ailesine kattı. Baro, mevcut üye sayısının 2996 olduğu bu törenle, 3000. üyesine de yemin ettirerek tarihi bir anı yaşadı. Tören, avukat adaylarının mesleklerine adım atmalarının heyecanına sahne oldu. Bugün yemin eden 4. avukat, Kocaeli Barosu'nun 3000. üyesi oldu.
Kıymetli meslektaşlarım, bugün edeceğiniz yeminle Kocaeli Barosu ailesine katılacaksınız, bize güç vereceksiniz. Öncelikle sizleri yetiştiren ailelerinize teşekkür ediyorum. Yine aynı şekilde bir usta çırak mesleği olan avukatlık mesleğinde en verimli şekilde stajınızı yanlarında geçirdiğiniz değerli meslek üstadlarınıza çok teşekkür ediyorum. Kocaeli Barosu ailesine güç vereceğinizi, komisyonlarında, kurullarında, merkezlerinde çalışarak hukukun üstünlüğünü, insan haklarını, kişi hak ve özgürlüklerini savunmada bizlere omuz vereceğinizi canı gönülden inanıyorum. Tüm bunları yaparken de Cumhuriyetimizin niteliklerine, Atatürk ilke ve hünkârlıklarına sahip çıkacağınıza son derece inanıyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Yemin törenimizin hayırlı olmasını diliyorum.